Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir turşu tarifiyle geldim. Bu turşuyu yaptıktan sonra inanın ki sizde bağımlı olacak ve devamlı bu turşuyu yapacaksınız. Dilerseniz şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar, beş kilo domatesimi yıkadıktan sonra soydum ve küp küp doğradım. iki kilo kıl biberimi, e, boyutu önemli değil, arzuya göre, isteğe göre isterseniz minik minik doğrayabilirsiniz, ister, isterseniz orta e, bir boyutta doğrayabilirsiniz. Evet, ben bu şekilde doğradım. Şimdi iyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştıktan sonra üç yemek kaşığı kaya tuzu, beş altı diş sarımsağımı ufak ufak doğrayıp ilave ediyorum. iki su bardağı sirke, üzüm, elma fark etmiyor. bir su bardağı da zeytinyağımı ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum ve beş on dakikada bir dinlendirme süresi vereceğim. Biraz dinlendireceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dinlendikten sonra şimdi kabıma alacağım. Yalnız e, kullanacağınız hani e, kabınız ağzı sıkı bir kap olsun. E, bunu kavanoza da koyabilirsiniz. Ben böyle plastik e, bir kap kullandım. Bu tam beş kilo alıyor arkadaşlar. Benim şu an yaptığım beş kiloluk bir turşu. Bir de bu turşunun şöyle bir özel, özelliği var. Bunu yapıyorsun, ertesi gün de kullanabilirsiniz. Hemen kullanabilirsiniz. Yani gerçekten çok lezzetli bir turşu. Bunu mutlaka mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tariflerimden haberdar olmak isterseniz zil butonuna basmayı unutmayın. Şimdiden herkese afiyet olsun.